Herkese yeniden merhaba. Sizlerle tekrardan buluşmak çok güzel. Bugün baştan da görebileceğiniz gibi yaratım panosu düzenleyeceğiz birlikte. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız numerolojiyle yaşam olarak aratıp beni takip ederseniz çok memnun olurum. Yine alma verme dengesi açısından YouTube'dan da abone olursanız, yorum yaparsanız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. O zaman videoya başlayalım. Aslında ben bu videoyu daha böyle Aralık aylarında, hani 2022 yılına girerken gibi yapmayı planlıyordum. Sonra düşündüm, acaba dedim çok mu geç olur veya hani erken mi davranıyorum şu an yapmakta gibi biraz düşündükten sonra dedim ki hayır ya, bunun geçi veya erkenine kim karar veriyor ki? Sadece akışta ve yapmak istediğimiz zaman yapmamız belki de bizim için şu an en yüce zamandır diye düşünerek sizlere bu videoyu çekmeye karar verdim. Daha önce yaratım panosu yapmadıysanız eğer bu benim için artı bir şey, çünkü ön yargılarınız veya inançlarınız olmayabilir. Bu sebeple daha kolay bir yaratım panosu birlikte hazırlayabiliriz. Ama daha önce yaptıysanız ve beklediğiniz gibi sonuçlar almadıysanız sizler için de iyi haberim var. Sizlere yaratım panosu yapmanın püf noktalarını vereceğim. Özellikle Instagram'dan bazı arkadaşlarımızdan çok fazla mesaj alıyorum. İşte dilek diledim, ritüel yaptım, meditasyon yaptım ancak hayatıma bu durumu çekemedim diye. Burada öncelikle gerçekten bu istediğiniz şeyi gerçekten ruhunuzun ihtiyacı var mı yok mu onu kesinlikle bir tespit etmeliyiz. Bunu tespit ettikten sonra blokajınız var mı? Bu konuda aileden, atalardan kaynaklı blokajlarınız var mı? Veya sizin yanlış inançlarınız, kolektiften getirdiğiniz yanlış veya ilginç, yanlış demeyeyim, ilginç bakış açılarınız var mı yok mu? Bunları tespit etmek lazım. Genelde de hepimizde bu tür blokajlar oluyor maalesef ki. Ama her şeyin bir çözümü var. Onlar için lütfen yine benimle iletişime geçebilirsiniz veya başka bu tarz spiritüel alanlarda ilgilenen birçok arkadaşım var. Onlarla da yine iletişime geçebilirsiniz. Şimdi öncelikle yaratım panosu için şunları söyleyebilirim. Gerçekten bu yaratım panosunu yaparken biraz gerçekliğe Yakın olmasını rica edeceğim sizden. Yani tabii ki de gidip Brad Pitt benimle sevgili olsun gibi bir, tabii her şey mümkün bu arada. Onu da hani yargı olarak koymuyorum ama işte hani siz hiç yurt dışına çıkmamışsanız, hiç yurt dışında bulunmamışsınız veya onunla denk gelebilecek bir alanınız bile yokken bu tarz sırf dilemiş olmak için bakayım olacak mı falan gibi bir düşünceyle bunu yaparsanız tabii ki de evren sizi buna izin vermez, müsaade etmez bunun olmasına. Bir de istediniz, her şeyi doğru yaptınız ama yine de o gerçekleşmediyse orada da ilahi bir plan olduğunu asla unutmayın arkadaşlar. Yani bizler tabii ki de bir şey dileyeceğiz. O istediğimiz şey için her türlü eylemi gerçekleştireceğiz. Daha sonra da evrene veya ilahiye bırakacağız. Orada da bizim dışımızda da bir ilahi plan olduğunu unutmayalım. Çünkü bizim dışımızda o ilahi plan çalışırken sizin için belki de olmaması hayırlı bir durumdur. Belki de bu evrenin başka sürprizleri vardır. O yüzden daima bu olmadıysa bunun olmamasındaki hediyeler nelerdir deyin ve yine evrene bırakın. Emin olun evren size yeni kapıları açacaktır. Şimdi yaratım tablosunu nasıl yapabilirsiniz? İki tarzda yapabilirsiniz açıkçası. Birincisi geleneksel yöntem, yani bir mantar panoya veya bir kartona herhangi bir internetten bulduğunuz printer'dan çıkarttığınız resimleri, hayallerinizi o kartona veya işte mantar panoya yapıştırarak yapabilirsiniz. İkinci yöntem ise ki ben size bunu önereceğim. Önereceğim dediğim, ben bunu uyguluyorum. Çünkü teknoloji çağında olduğumuz için ben açıkçası yaptığım yaratım panosunu telefonumun arka planı olarak düzenliyorum. Bu sebeple işim de sürekli telefonda olduğu için her telefona baktığımda sürekli gözümün önünde olmuş oluyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Ama tabii ki kimi insan da daha böyle romantiktir, daha geçmişi sever, daha manueli sever. Dolayısıyla sizler mantar panoya yapabilirsiniz veya dediğim gibi kartona yapabilirsiniz. Şimdi burada size en önemli maddeleri sayacağım. Burası çok önemli çünkü benim de daha önce deneyip bu yaratım panosunun başarı oranını arttırdığını gözlemlediğim bazı püf noktaları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Dilerim sizlerin de bir an önce dilekleriniz ışık hızıyla hayatınıza akar diyelim. Şimdi birinci maddemiz netlik, net olmak. Dileklerinizi net dilemek. Aslında birinci madde ile ikinci madde iç içe geçmiş durumda. Birinci madde netlikse ikinci madde benim için spesifik davranmaktır, spesifik düşünmektir. O yüzden bir ile ikinci maddeyi aslında bir bütün olarak ele almak istiyorum. Size de o şekilde açıklayacağım. Dileklerinizi net bir biçimde istemelisiniz ve spesifik olmalısınız. Burada şunu yapabilirsiniz. Dileklerinizi önce bir kağıda Kategorize edebilirsiniz. Örnek veriyorum, sağlık, iş, aşk, sosyal medya, spor, bunların hepsini kategorize edin ve altına yazmaya başlayın. İş mi? İş bulmaksa iş bulmak. Nasıl bir iş bulmak istiyorsunuz? Bunların hepsini spesifik olarak burada net olarak açıklamanız gerekiyor. İş bulmak, tamam bulursunuz ama nasıl bir iş? İş bulursunuz ama belki de o iş size hitap etmiyor. Dolayısıyla direkt spesifik, mesela doktor mu olmak istiyorsunuz? Direkt onun bile konusunu, hangi konuda uzmanlık edinmek istiyorsunuz? Hangi konuda daha fazla, mesela TUS'a gireceksiniz, hangi konuda? Veya üniversiteye gireceksiniz, tıp istiyorsunuz. Hangi konuda uzmanlaşmak istediğinize kadar belirterek yapmalısınız. Çocuk doktoru olmak istiyorsanız oraya çocuk doktorunun bir fotoğrafını koyabilirsiniz. Diğer bir örnek, mesela seyahat etmek istiyorum. Tamam, seyahat edebilirsin ama sonuç olarak İstanbul'dan kalkıp Bursa'ya gitmek de bir seyahat ama sizin hedefinizdeki seyahat çok bambaşka bir seyahatse, Avustralya'ya gitmek, Kanada'ya gitmek gibi bir hayaliniz varsa bunu spesifik olarak o gitmek istediğiniz yerlerin fotoğraflarının çıktısını alarak yine mantar panonuza veya kartonunuza yapıştırabilirsiniz. Üçüncü maddemiz inanmak. Öncelikle kendinizin inandığı şeyleri koymalısınız. Kendiniz inanmıyorsanız bunu size evren nasıl verebilir ki zaten? Kendinize hak görmelisiniz bunu. Gerçekten böyle bir şey var arkadaşlar. Kendinize hak görmek diye bir şey var. Yani bunu para konusunda düşünürsek ben bolluk bereket içinde yaşamayı hak ediyorum. Bu bilince, bu inanca sahip olabilmeniz gerekiyor. Ben seyahat etmeyi seviyorum ve hak ettiğim bir işte çalışmayı, başarılı olduğum bir işte çalışmayı hak ediyorum. Bu bilinçlere sahip olmanız gerekiyor. Dolayısıyla sizin çok yüksek hayalleriniz de olabilir ama bunların da gerçekleşeceğine inancınız olarak o panoya yaparsanız gerçekleşmemesi için hiçbir sebep yok. Unutmayın ki benim mottom her şey mümkün. Gerçekten her şey mümkün. Dördüncü konumuz ise güven. Arkadaşlar, evrene güvenmeniz şart. Evrene, ben evren diyorum. Siz isterseniz evren deyin, melekler deyin, Allah deyin, Tanrı deyin, Big Bang deyin, her ne diyorsanız deyin ama mutlaka güvenin. Eğer ki bu panoyu yaparken burada çıkıp da eğer aklınızda ya ben bunu yapıyorum ama bu da tutmaz ki dediğiniz anda zaten tekrar ediyorum, evren size bunu karşınıza çıkartmaz. Çünkü siz güvenmediğinizi, o titreşimi veya olmayacağı titreşimini evrene yayıyorsunuz. Dolayısıyla titreşiminiz neyse size de o geri döner, çekim yasası. Lütfen buna dikkat edin.
Beşinci maddemiz ise yine çok önemli. Sürekli görülür bir yerde olması. Ben bu yüzden telefonumu tercih ediyorum. Çünkü telefonum sürekli elimde ve her telefonumu açtığımda mutlaka ki yaratım panom ekranımın arka planında görüyorum. Bunun aslında bilimsel bir açıklaması da var. Bilimsel olarak bir şeyi ne kadar çok görürseniz algıda seçicilik dediğimiz şey gerçekleşiyor. Örnek veriyorum. Siz hayatınızda Ahmet adında birini seviyorsunuz diyelim ve onu sürekli düşünüyorsunuz. Sürekli düşündüğünüz için yolda giderken veya herhangi bir yerde sürekli Ahmet ismini görmeye başlarsınız. Bu tesadüfi değildir. Bu tamamen bilincin siz o hedefi elde edene kadar bilincin size bunu, haydi bunu elde et deyip size bunu hatırlatma şeklidir aslında. Yani bilinç de aslında bir şeyi elde edene kadar sürekli onu çabalattırır sizlere. Dolayısıyla ne kadar çok göz önünde olan bir panonuz olursa o kadar çok gerçekleşme yüzdesi oranında artıyor. Şimdi bu panoya sadece resimler mi koymalıyız? Yo, ben güzel, beni motive eden, beni iyi hissettiren cümleleri de ekliyorum. Dilerseniz sizinle benim kendi yaptığım ve sizlere de göstermek istediğim bir pano çalışmam var ve bunu da hiçbir uygulama indirmeden, bu arada uygulamalar da var. Sanırsam Canva mıydı? Yazarım buraya. Canva diye bir uygulama var. Veya siz herhangi bir fotoğraf editleme, kolaj uygulamalarından da yine bu yaratım panolarını yapabilirsiniz. Ben tamamen size bunları bile kullandırmadan Instagram'da story üzerinden nasıl yapabileceğinizi ekran kaydı olarak koymaya çalışacağım. Dilerim sizlere de yardımcı olur. Lütfen geç kaldım veya şu an yapmam için çok erken 2022'de yapacağım diye düşünmeyin. Ne kadar çabuk o kadar iyi. Dileklerinizin en yüce zamanda gerçekleşeceğini ve sizlere bir şey katmak için hayatınıza çekileceğini unutmayın lütfen. Dilerim, tekrar ediyorum, tüm dilekleriniz, tüm hayalleriniz ışık hızıyla hayatınıza akar.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bu ekranda görmüş olduğunuz gibi öncelikle Google Chrome'dan bir tane mantar pano resmi indirdim telefonuma screenshot ile. Onu ondan sonra story'e koydum ve tablomun adını koydum yaratım panosu olarak. Sizler de ekranda görmüş olduğunuz gibi başlık renklerini, yazılarını istediğiniz renklerde, fontlarda ayarlayabilirsiniz tabii ki. Bu ekran görüntüsünü isterseniz yan olarak veya benimki gibi dik olarak da kullanabilirsiniz. Ben telefonda arka plana koyacağım için bu şekilde dik kullanmayı tercih ettim.
Daha sonra videomda da bahsetmiştim. Gerçekten benim en çok günlük yaşamımda da kullandığım, kendimi çok fazla motive eden bu cümle ile devam ediyorum. Yaratım panosunun altına her şey mümkün yazıyorum. Çünkü gerçekten her şeyin mümkün olduğuna çok inanıyorum ve güveniyorum. Şu an gördüğünüz ekranda aşağıda artı olan iki tane fotoğraf resmi var. Ona basarak üzerine ekstra fotoğrafları seçmeye başlayacağım. İlk gördüğünüz kişi Ece Targıt. Sonra yine aynı sistemle tıklayarak sürekli şu anda görmüş olduğunuz kişi de Çetin Çetintaş ve tabii ki Elvin Levinler ve Dila Tarkan. O da yine sevdiğim kişilerden. Ve bu kişiler benim birlikte çalışmak istediğim, tanışma fırsatı bulmak istediğim kişiler. Yaratım panomu onlara ekliyorum. Seans yapan, meditasyon yapan kişiler ise bildiğiniz gibi daha çok böyle bir toplu meditasyon yapabilmek veya böyle kamplara gidip eğitimler verebilmek, özellikle regresyon ve aile dizimi için. Şu an gördüğünüz ekranda ise yatan bir kadın var. Burada da regresyon seansı. Yani ben daha çok kendime bir danışmanlık merkezi de açmayı çok istiyorum ve seçimliyorum bunu. Daha sonra şu anda gördüğünüz gibi herkesin hayali olan bahçeli, güzel, huzurlu bir ev. Daha sonra kendime bir çalışma odası, böyle beyazlar içerisinde ama bir odasında yayın odası olabileceği bir çalışma odasını çok seçimliyorum, niyet ediyorum. Ve tabii ki sosyal medya. Sosyal medyamı çabalarımla bu duruma getirdim. Ancak daha çok ilerlemeyi çok istiyorum. Daha çok kişiye ulaşabilmem için hesaplarımı ilerletmem gerekmekte. Dolayısıyla şu andaki halini çekip koydum ve üzerine 11.900 değil, tabii ki olmasını istediğim sayıyı yazacağım şimdi. Evet, ilk hedefim 100K olabilmek. Çok isterim bu hedeflerime ulaşabilmeyi. Daha sonrasında ise yine aynı taktikle bu sefer YouTube kanalım için bir yine hedef koyuyorum.
Evet, videom bu kadar. Dilerim beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.